Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates turşusu kuracağız. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Ben domatesimi ve biberimi temiz yıkadım, hazırladım. Şimdi bidonuma dolduruyorum. Öncelikle biraz sarımsak ekliyoruz. Birkaç tane de biber koyacağım. Domateslerimin bir iki delip içine su alması için şu şekil domateslerimi dolduruyorum. Şu şekil deliyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, son domatesimi de koyuyorum. Üzerine bidonumu doldurdum. Kalan sarımsağımı da koyuyorum. Şimdi tuzunu döküyorum. 5 kaşık tuz döküyorum arkadaşlar. 5 kiloluk bidona birer kaşık yemek kaşığı kaya tuzu döküyoruz. 1 kaşık limon tozu tatlı kaşığıyla, 1 tatlı kaşığı şeker döküyoruz. Şimdi sirkesini dökeceğim. Bende beyaz sirke vardı arkadaşlar. 3 su bardağı sirke döküyoruz. Evde beyaz sirke vardı. Beyaz sirkeden döktüm ben. Sizler isterseniz üzüm sirkesi de dökebilirsiniz. Üzerine hazır su alıyoruz. Biraz eksik kaldı suyumuz. Şimdi suyumuzu da koyacağız. En son üzerine yarım demet maydanoz koyuyoruz. Ve kapağını sıkıca kapatıyoruz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.